Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Farming Simulator yirmi beşte sizlere para hilesi nasıl yapılır bunu anlatacağım. İster kariyer modunda, ister çok oyunculu modda, hangi oyunda oynamak istiyorsanız oynayın. Kayıtlı olan bölgemize geliyoruz. Benim dördüncü yuvada kayıtlı oyunum var ve toplam tutarım altı yüz kırk dokuz bin yedi yüz yirmi altı dolar. Ben bunu en kolay şekilde programsız nasıl yükseltebilirim bunu anlatacağım. Oyunu kaydetmiş olduğumuz dosyalara girmemiz gerekiyor. Bunun için de bilgisayarda masa üstüne gidiyoruz. Masa üstüne geldikten sonra bu bilgisayara girebiliriz veya eğer sizin burada belgeler klasörünüz varsa belgelere direkt gidebilirsiniz. Ben özellikle belgeler masa üstünde olmadığı için bu bilgisayar alanından girerek nasıl yapılacağını anlatacağım. Bu bilgisayar dedik. Bu bilgisayar dedikten sonra sol taraftaki menüde belgeler klasörü var. Belgelere basalım. Belgelere bastıktan sonra da My Games klasörüne gireceğiz. My Games klasöründen sonra da Farming Simulator yirmi beşi kayıtlı olan belgeleri burada göreceğiz. Farming Simulator yirmi beşi de açtım. Bundan sonraki işlemimiz de bizim dördüncü yuvaydı. Burada Save Game dört yazıyor. Sizin Save Game dosyanız belki birinci yuvada olur. Burada da Save Game bir yazar. İkinci yuvada iki, üçüncü yuvada üç. Bu şekilde numaralandırma yapıyor. Save Game dört klasörüne girdim ben. Burada karışık dosyalar geliyor ama aklınız karışmasın. Bu dosyalar içerisinde Farms'ı buluyoruz. Farms'ı bulduktan sonra sağ tıklayıp, eğer sağ tıklayınca not defterinde düzenleme varsa direkt düzenleyebilirsiniz. Veya birlikte aç deyip burada da not defteri görünmüyorsa başka bir uygulama seç diyerek not defterini buradan bulabilirsiniz. Not defteriyle bu dosyayı açtığımız zaman gelen ekranda hemen en üst kısımda şurada bizim çiftlikle ilgili bilgilerimiz yer alıyor. Money kısmında geçen altı yüz kırk dokuz bin yedi yüz yirmi altıyı ben siliyorum. Buraya dokuz yüz doksan dokuz milyon dokuz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz diye yazdım ve bunu yaptıktan sonra dosyaya gelip kaydet diyorum. Artık bu dosya buranın içerisinde kaydedilmiş oldu. Tabi bunu yaparken oyunun içerisinde olmayın arkadaşlar. Oyun bu şekilde olursa sıkıntı değil. Şu anda para altı yüz kırk dokuz bin yedi yüz yirmi altı yazıyor ve ben oyunumu açacağım. Oyuna giriyorum. Her şey tamam.
Bağlanıyorum. Hala altı yüz kırk dokuz bin yedi yüz yirmi altı euro yazıyor. Ve şu anda oyuna girdim. Toplam param dokuz yüz doksan dokuz milyon dokuz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz euro oldu. Artık istediğimi rahatlıkla yapabilirim. Eğer ben bunun ekranda da kaydolmasını istiyorsam herhangi bir alışveriş yapayım. Büyük bir tane mesela traktör almak istiyorum. Şöyle geldim. En büyük traktörlerden bir tanesini hiç değiştirmeden direkt satın aldım. dokuz yüz doksan dokuz milyon üç yüz on beş bin euroya düştü. Ve oyunu kaydetmek istiyorum artık. Oyunu kaydet dedim. Çıkalım oyundan. Toplam tutarımıza bakalım. Değişti mi tutarımız? Yine çok oyuncuya gelip oyunuma geldim. Ve buradaki fiyat da değişmiş oldu. dokuz yüz doksan dokuz milyon üç yüz on beş bin euromun var olduğunu artık gösteriyor. Umarım videomuz sizler için faydalı olmuştur. Kanala abone olmayı, videoya like atmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bizleri takip etmeye devam edin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.